Merhabalar. Eşim Halis Sarı üç buçuk yıldır Silivri Cezaevinde tutuklu olarak bulunmaktadır. Kendisi on bir Ekim iki bin on altı yılında gözaltına alındı ve o tarihten beri Silivri Cezaevinde hüküm özlü olarak tutuklu bulunmaktadır. elli sekiz yaşında ve kendisi yüksek tansiyon ve şeker hastasıdır. Türkiye'deki cezaevi şartlarını biliyorsunuz. Dünyayı sarsan bu koronavirüs, e, dolayısıyla ben ve çocuklarım çok endişe duymaktayız. Çünkü bu koronavirüsü daha çok bağışıklık sistemi düşük, e, ve kronik rahatsızlığı olan kişileri etkilemektedir. Eşimin de malum yaşından ve rahatsızlığından dolayı çok endişe duymaktayız. Cezaevinde ufacık koğuşlarda kırk bir kırk iki kişi kalmaktalar. Bu şartlarda nasıl sağlıklarını koruyabilsinler? Lütfen karıncayı dahi incitmemiş bu insanları çok geç olmadan tahliye edin. Eşimi sağ salim görmek istiyorum. Lütfen sesimizi duyun, lütfen çığlıklarımızı duyun, siyasi mahkumları da tahliye edin.